Dün gece rüyamda yavrumu gördüm. Yün çorap istedi, o sabah öldüm. Zarfa şırnak yazıp postaya verdim. Askerin anası erinmezmiş. Azil, Az değil, uz değil, tam 14 aymış. O gece görmedik bir yıldız kaymış. Yıldız sahibine görünmezimiz. <laughs> Tez geçmişti zaman, üç ay kalmıştı. Kuşkunun yerini umut almıştı. Cansız hayalim diye bir resim sanmıştı. Belki de gidip de verilmezmiş. Soğukmuş oralar. Her taraf karmış. Dağlar Yolları darmış. Bastığı yerde bir mayın varmış. Toprağa serken Ciğer yanasa, yansa da ağlamaz şeytanası. Ananın yatsı, asker kınası, kıyamete kadar silinmezmiş. Çantadan yapılmış bir uzun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakallar bilir ki bu boşta.